İşte Bellies Bebekler.
Bellies Bebekler nihayet aramızdalar. <laughs> Bu bebekler benim en sevdiğim YouTuber'lar tarafından evlat edinildi. Bellies Bebekler dünyanın en afacan ve en eğlenceli interaktif bebekleri. Belleville'de yaşıyorlar. Kimsenin nerede olduğunu bilmediği şşş, çok çok gizli bir yer. Ve bildiğiniz gibi ben de Beth, onlarla ilgilenen kişiyim. Leylek Belly Becky'nin yardımıyla Belleville'in en akıllı leyleği. Bu afacan bebekleri yuvalarına kavuşturuyoruz. Bir çocuk Bellies bebeğe bakmak istediğinde süper haritamda bir alarm çalmaya başlar. Seçmek çok zor değil mi? Muak Muak çok sevgi doludur ama dikkat edin. Bilgisayar kablolarını karıştırmayı çok sever. Pinky Twink her zaman hareketlidir ve önüne çıkan her şeyi kırar. Bobby bu en şakacıları. Herkesi korkutmaya bayılır. Yummy Yummy tatlıya çok düşkündür. Dikkat edin, buzdolabındaki her şeyi bitirebilir. Bir Bellies bebeği evlat edinmek harika bir deneyim. Bandajı çıkardığınızda kalpleri atmaya başlar. Hepsinin bir doğum izi ve bezlerinde de bir sürpriz var. Neye ihtiyaçları olduğunu görmek için Pupipedia'yı kontrol edebilirsiniz. Üstelik birbirleriyle kendi dillerinde konuşabiliyorlar. Bellies bebeklerle eğlence başlasın. Tüm maceralarını YouTube kanalından takip edebilirsiniz. The Bellies Babies Türkiye ve unutmayın, hep eğlenirler ve çok neşeliler Bellies.